Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Dynamike'la nasıl zıplanır onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir Dynamike'ı seçelim, eğitim alanına girelim. Şöyle bir ne yapacağınızı size göstereyim, sonra yıldız gücünü size göstereyim. Bakın. Bombayı yeni başlayanlar için bombayı önüne atınca zıplıyor ya da arkana. Arkadaşlar, şimdi Dynamike'de ilk önce bu yıldız gücünü almanız gerekiyor. Dinamit atlayışı. Bunu aldıktan sonra eğitim alanına giriyoruz. İlk önce birinci bir zıplamadan başlayalım. Bir zıplama bu böyle. İki zıplama böyle. Olmadı. Olmadı. Tekrar yapalım. İki zıplama durun. Olmadı. Önüne atıyorsun. Zıplarken tekrar atıyorsun. Böyle. Üç zıplama da şöyle oluyor arkadaşlar. Dört zıplamayı yapamayabilirsiniz. Üç zıplama da böyle oluyor arkadaşlar. Dört zıplama şöyle olabilir. Şöyle yapabilirsiniz. Ultiyi doldurdunuz değil mi? Geldiniz. Ulti attınız. Ulti attınız. E, tam atlarken bir tane daha koyarsınız. Dörtlü atlama oluyor arkadaşlar. O biraz zor yeni başlayanlar için. Öne atladım şöyle tekrar. Böyle yapıyoruz. E, şimdi e, dörtlü zıplamayı yapabilirsem yapacağım. Şöyle attım. Olmadı. Bir daha yapalım. Şöyle ultimizi doldurduk. Şöyle. Bakın dörtlü zıplamayı yaptım. Ultisiz ben yapamıyorum arkadaşlar. Bakın atmıyor. Şöyle üçlü olmuyor. Bakın atmıyor.
Bakın deniyoruz. üç tane dolu. Attık, attık. Bunun nedenini bilen bana söylesin arkadaşlar. Ultiyle oluyor bir tek. Şöyle attım, attım. Şöyle yaptım. Tekrar göstereyim. Şöyle, şöyle. Durun, olmadı. Ultimi doldurdum. Şöyle yaptım, şöyle yaptım, şöyle yaptım. Fazla oldu. Attım, attım, attım. Üçlü zıplamayı böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir taktik vereyim. Elinizin alışması gerekiyor. İlk önce şöyle ikili zıplama yapın. İkili zıplama yapın. Sonra üçlü zıplamaya geçersiniz. Ya da ilk önce birli zıplama da yapabilirsiniz. Ama mesela şurada adam var diyelim. Şunlar adam. E geldin üçlü zıplamayla oraya dalacaksın şöyle. Şöyle taktik. Şimdi şöyle bir taktiğimiz var ama bu zıplamayla alakasız. Aynı yıldız gücü iki kez attığın adama böyle öldürebiliyorsun. Bu da ek bilgi. Şimdi yapacağımız şey şöyle yaptık, şöyle yaptık. Tam atlarken mesela canımız az. Biz burada atlıyoruz. Atlarken oraya attık. Adam bize vurdu. Bizi vuramadı. Biz ona vurduk. Öyle bir şey. Bakın şöyle. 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 Anladınız mı? Kaçabiliriz. Dörtlü zıplama deneyeyim. Şöyle olmadı. Olmadı. Şöyle. Böyle attım. Böyle attım. Yine olmadı. Ben de daha elim alışmadığı için. Şöyle, şöyle, şöyle attım. Böyle. Şöyle, şöyle. Olmadı. Bunu böyle benim gibi deneyin arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Ee, bilen bana üçlü şöyle ulti zıplamayı söyleyebilir mi? Çünkü bende olmuyor. İkili zıplama oluyor. Üçlü olmuyor. Şöyle, şöyle, şöyle. Bakın. Şimdi üçü doldu. Şöyle, şöyle, şöyle üçü atmıyor arkadaşlar. Son zıplayışımızı yapalım. Şöyle bir duvar yardımcı olabilir ilk başlayanlar için.
Şu duvardan yardım alarak yapabilirsiniz. Başka bir videoya görüşürüz.